Evet. Bir balığa nasıl güneş kremi sürüp ve bronzlaştırmamız gerekeceği şekilleri bugün her şekliyle anlatacağız sayın izleyicilerimiz.
Marka marka reklam yap.
Önce orta parmağımızı şu şekilde tutarak krem kutusunun içine şöyle bir 80 derecelik açıyla kremimizi alıyoruz. Tabi Ondula güneş kremleri, bronzlaştırma güneş yağımız.
Marka.
Balığımızı kıbleye taraf çevirdikten sonra tabii ki oynamasını engellemek için şu solungacına sertçe bastırıyoruz. Daha sonra vücudunun bölgelerine, çeşitli bölgelerine ufak dokunuşlarla kremimizi sürüyoruz. Daha sonra diğer bu baş parmağımızı alarak balığın gövdesinin beyaz pullarının altına güneş kremimizi şöyle ufak dokunuşlarla.
Peki sayın hocam, bunun bir zararı var mı acaba?
Bunun bir zararı yok efendim. Bu balığın kızarmasını erkenleştiriyor. Fırına girdiğinde daha lezzet katıyor. Kremimizin çeşitli meyve, tropikal tatlarda olmasına dikkat ediyoruz. Önemsiyorum bunu özellikle. Orta parmağımızı aynı şekilde balığımızı yağlamaya devam ediyoruz.
Peki bir de balığa soralım.
Bu balığımızın bu işlem çok müşterimiz var.
Bu işlemden memnun musunuz?
Çeşitli bölgelerden Japonya, Çin, Afganistan ve benzeri yerlerden müşterilerimiz geliyor.
Görüyoruz, evet. Evet.
Balıklarımızın cildini güzelleştiriyoruz.
Şimdi de gördüğünüz balığımız gevşedi. Çok rahat bir fren yaptık.
Şimdi balık palafoş olmuş durumda. Birazdan kendine gelir, hiç meraklanmayın. Olur böyle şeyler. Balığımızın ismi bu arada Çılgın Jav. Evet. Biraz da ağız bölgesini. Evet. Şöyle bakın, dişleri de çok güzel maşallah.
Manyaklığa bak, balığa güneş yağı sürüyorlar.
Maşallah maşallah. Lütfen beyefendi müdahale yapmayınız.
Beyefendi lütfen.
Burada bir deney yapıyoruz. Evet, şurası gördüğünüz cinsiyet bölgesi. Buraya sıktığınızda siyah bir şey geliyor. Bu önemli bir şey değil. Bu balığımızın dışkısı. Olabilir böyle şeyler yani. Bunu böyle taşa böyle sürdük mü geçiyor. Şu an işlemimiz tamamlandı. İyi günlerde ve afiyetle yiyiniz.
Teşekkür ederim. Verdiğiniz bilgiler doğrultusunda bütün balıkları <laughs> açsana kovaya.
Balık hoş oldu. Bu canlı lan.
Canlı tabii oğlum, az önce yakaladım.
Valla güneş yağı sürdük. Güneşe koyduk.
At çekil hele, çekil çekil. Evet. Balıkları görüyoruz. İşlemimizden son derece memnun. Hepsi gebermiş.